Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Roa ile birlikte Minecraft serisine başladık. Minecraft videoları çekiyoruz. Birinci bölümü çekmiştik aslında. Bir aksilik çıktı. Videoyu atamadık maalesef. O video içerisinde de şurada, şurada Karlı Dağ var. Karlı Dağ'da doğduk. Bu taraflara geldik. Sonra şurada bir köy bulduk. Köyde de köylüler falan var işte. Sandıklarından e, ekmekler mekmekler falan aldık. Sonra işte şurada da portal bulduk. Portalın içinden de bunlar çıktı. Sonra birkaç tane demir. Sonra o bölümün içerisinde de e, ben bu evi yaptım. Roa da şu köyün oradaki evi yaptı. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada köy var. Roa da şu köyün arkasına doğru ev yapmaya başladı. Birinci bölümü öyle yaptık ama maalesef çekmemiş. Şurada da köylü sıkışmış. Ben bu bölüm evimi bitirmeye çalışacağım. Bitirememiştim evimi. Roa da bitiremedi gerçi de Roa bugün yok. Şimdi bu evimi bitirmeye çalışacağım bugün. Biraz odun kıracağım. Bayağı bir odun topladım. iki stacks artı on altı tane odun topladım. Evimi yapmaya gidiyorum. Bulduğumuz portalda bu arkadaşlar. Yanında da sandık var. Şu elmas bloğunu tam alamadık. Yani demir çağına geçemedik daha, daha taş devrindeyiz. Madene indiğimizde demir aldığımızda onu yaparız. Şuradan şöyle atladık mı? Şimdi nasıl parkur yapılır onu göstereceğim size. Şuradan şöyle görüyorsunuz. Şöyle atladık. Şuradan su, suya da atlayayım mı? Uf. Allah. O ne lan? Ahtapotlar par... Bu ne? Abu herkes bana doğru geliyor. Allah ölüyoruz. Ölüyoruz. Zombiler peşimizde. Çok değişik bir yer buldum bu arada. Şöyle bir yer. Tahtalar falan var. Allah düşüyoruz. Son anda kurtulduk ölmekten. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Allah. Blok koya koya mecbur çıkacağız. Az daha ölüyorduk bu arada. Şuradan şöyle geçelim.
Akşam olmuş, bir hemen yatalım. Daha evi tam geçiremedim. Evi bitmediği için. Sabah olsun. Eve devam edelim. Şöyle on altıya alalım bir. Bu arada benim hiç yemeğim yok. Bir samanlardan yemek yapmam lazım. Şöyle bayağı altmış dört tane saman. Bayağı bir saman yaptık bu arada. Hatta üstümüze bile sığmadı. Ha, sandık vardı bende, bekle. Şunu şuraya at. Şu sandık koy. Şu samanları bir şuraya. Üstümde gereksiz gereksiz çiçekler var. Onları bir atayım. Eve başlayalım. Şöyle çekmeyi planlıyorum ben. Şurada bir cam olur. Şöyle mesela. Şuraları bir doldurayım ben hemen. Camları sonra ayarlarım. Direkt şöyle bir her tarafı tahta yapacağım. Sonra cam ekleyeceğim tabi. Şimdilik böyle bir ev yaptım. Ee, yakında falan iyicene bir gelişince güzelce bir ev yaparım kendime. Evet arkadaşlar, evim bitti. Evim böyle, şuralara cam eklenecek. Sağına soluna cam eklenecek. Şu altını tarla olarak kullanmayı düşünüyorum ileriki bölümlerde. Benim evim böyle. Benim evim mi yoksa Rohan'ın evi mi? Benim evim böyle. Şimdi Rohan'ın evine gidiyorum. Rohan da evini köyün diğer tarafına yaptı. Bu köyün sağında solunda baya bir maden var bu arada. Baya baya maden var. Şu madenin hele altı baya gidiyor. Şu sudan indim mi zaten? Şuralar falan full maden. Baya değişik. Ve ben burada kaldım. <gasps> Ölüyordum. Az daha ölüyordum. Az kalbim kaldı da ben buradan nasıl çıkacağım? Şuraya kırdık mı? Heh, çıktık da. Düşebilirim, her an düşebilirim. Az daha gene düşüyorduk. Allah, düşüyoruz. Çıkamadık bir türlü.
Çıkamıyoruz. Heh, çıktık. Şöyle. Köy böyle küçük bir köy. Çok şey değil yani. Ural evini tam da şuraya yaptı. Şurada kemikler varmış. Köpek evcilleştiririz. Ruan'ın evi de burada. Yoksa Ruan'ın evi mi daha güzel? Benim gibi yaptı o da. Daha bitmedi o da. Buraya ev yapacak yani. Buraya daha duvar örüp ev yapacak. Ruan'ın evimi benim evimi yorumlara yazarsanız sevinirim. Video bu kadardı. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Öleceğim bu arada, canım çok az kaldı. Hepinize güle güle, hoşçakalın. Bye bye.